Gerçekten güzel bir isimmiş. Senin sesin ne güzel. Arkadaş oldunuz mu bakalım? Evet. Nerede yaşıyorsun? Filan sokakta. 37 numara kapımız. Biz de filan sokakta yaşıyoruz. Bizim de kapımızın numarası 31. O zaman birbirimizi görebiliriz. Kesinlikle yanınızda oturabilir miyim? Tamam. Geldim. Ben de. Parktan geldikten sonra. Ben de size gelebilir miyim? Oy oy. Annenden izin aldın mı Arzu? Hayır. Ama babam burada, alabilirim. Git al, sonra gel. İzinsiz gelmek kötüdür. Sonra akıllarına başka bir şey gelir. Tamam. Acaba ne diyecek babası? Geldim. Oy, düştüm. Hoş geldin, baban ne dedi? Yarın geleceğim. Oley, yarın da bir şey değil mi? Evet çocuklar. Her şey bir şeydir. Yeni bir başlangıç. La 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 la. Otobüsteyiz. Ben akıllıyım. <laughs> Tamam, şuştum. Bakın son durak. Hadi gidelim. Görüşürüz. Ben bir durak daha gideceğim. Ama bu son durak yok. Arkada bir durak var, işte ona gideceğim. Tamam. Bay bay. Merhaba. <laughs> Ne kadar da komik bir çocuk. Ama gerçekten elbisemi ve ayakkabımı almasını çok bozuldum ve kızdım. Akşam. Hadi anneciğim, yatağa gir. Ben senin annen miyim ya anne? Lafın gelişi. Tamam. Tamam. Tamam dedim, sen tam. Başa düşmüşsün. Ay senin şu oyunların.
Təqaüdçülərə kreditin verilməməsi ilə bağlı qərarın müsbət tərəfi ilə yanaşı mənfi tərəfləri.
Çocuklar. Azra.
Müge, hadi kalkın bakalım yemeğe. Yemek yedikten sonra. Azra'cığım hadi gel. Evde oturmak çok sıkıcı. Gidip güneşte oynamak istiyorum. Hayatım sen ne zaman güneşe çıktın? Sorun bu ya, hiç güneşe oynamaya çıkmıyorum. Ah benim küçük beyaz çikolatam. <laughs> İyi, dondurmam, niye suratını asıyorsun? Belki arkadaşım bugün gelir. Aa, ne arkadaş canım? Şöyle anlatayım. Ben otobüste biriyle tanıştım. Ve otobüste baktım, gördüm ki bir kız benim geçmiş ayakkabımdan, elbisemin aynısından giymiş. Ve onunla biraz kavga yaptık, tartıştık. Sonra annem söyledi ki git barış, biz de arkadaş olduk. İsmimizi söyledik. İsmi Arzu'ymuş. Bizim sokakta oturuyormuş. İşte onun da kapılarının numaraları 31'miş. Bugün bize geleceğini söyledi. Belki gerçekten gelir değil mi anne? Evet canım, belki gerçekten de gelir. Hem o sana söz verdi. Bence verilen sözler her zaman tutulur. Sence değil hayatım. Gerçekten verilen sözler her zaman, her gün tutulur. Değil mi ya? Verilen sözler hep tutulur. Çünkü bu arkadaş sözü. Bakalım Selin'le barıştınız mı hayatım? Ay yok canım, ben bir daha onunla barışmam. Kendisi vuruyor kafasını, sonra gidiyor benim üzerime atıyor. Bu nasıl bir iş yani? Doğru. Aa, ne demezsin. Hiç değişmemiş bu annesi Emine valla. Ya. Anne, Arzu çok güzel bir kız değil mi? Evet. <laughs> Ben bir daha o Selin'le görüşmem. İsmi güzel ama kendisi kötü. Nasıl diyorlar? İsmi güzel, kendisi kötü. Ya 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 şa şa şa. Sanırım biz bu sohbeti biraz çok artırdık hayatım. Yo, gayet de iyi. Sanırım o geldi. Kapıya bakmam gerek. Çocuklar işte. Ah. Merhaba Arzu, hoş geldin. Merhaba. Gel güneşte oynayalım. Tamam. Anne, biz çıkıyoruz. Tamam hayatım. Çıkın. Gecikme ha, akşama evde ol. Tamam, biraz gezeceğiz. <laughs> Akşama dedin, akşama kadar gelir nasıl olsa yani. Akşama çok var. Evet.
Ne güzel günlerdi değil mi çocukken? Hatırlıyor musun ben senin kafanda 3 tane yumurta kırmıştım. O zaman hiç yumurta da kırmayı da bilmiyordun. Ama şimdi senin 26 yaşın var. Affedersin ama senin 26 yaşın var. Espri ya. Biliyordum, espri olduğunu biliyordum. Doğrusu ben tabii benim şimdi 20 yaşım var. Ya benim 26. Vay sen ne çabuk büyüdün. Vay sen ne çabuk büyüdün. Leyla. Tamam tamam, sustum vallahi sustum. Senin yüzünden konuşmak olmuyor. Senin yüzünden konuşmak olmuyor. Kızım ne oldu? Ne çabuk geldin. Anne, onun da annesi çağırdı. Ve annesinin ismi Ayşe'ymiş. Çok kötü bir isim. Hayatım. Ne var yani? Emine Ayşe, Emine Ayşe, Emine Ayşe. Annesi çağırdı. Ne kötü bir anne o. Oyun oynarken çocuğunu kızıyor bir kere. Sense kızmıyorsun. Ya Arzu'yu dövdü annesi, biliyor musun? Sense beni hiçbir zaman dövmedin. Tabii. Böyle olmamak lazım hayatım. Ben seni asla dövmem çünkü sen çocuksun. <laughs> Ya evet, ben böyle anneyi böyle parçalarım, parçalarım. Kıtır kıtır parçalarım. Azra böyle olsaydı var ya, ben Azra'yı parçalardım. Ay sen bir şu sesleri çıkarma hayatım. Sen bir şu sesleri çıkarma, ben ne diyeyim kendime. Hiçbir şeydi. Hiçbir şeydi. Neyse hayatım, artık gelen sefere. Hiçbir şey olmaz. Yarın gelir belki hayatım. Ama ben çok üzüldüm. Onunla ne güzel oynuyorduk. Hem bir dakika bile olmadı. Of of. Üzülme hayatım. Gelir o. Hadi hadi gelir o. Sen neşelen. Yeni oyuncağımı bile gösteremeden gitti ya. Hem havaalanına uçacaklarmış. Nereye? Yani Antalya'ya uçacaklarmış. Üzülme hayatım. Ah, ben de ne diyecektim diye düşünüyordum. Ben gideyim birkaç gün. Gideyim. Duru'yu getireyim. Artık orada kalmasın yani o tozlu evde falan. Aa, bak Duru'yu getirecek. Artık senin arkadaşa ihtiyacın yok. <gasps> Oley, Duru'yu getirecek.
Hayır teyze, birkaç gün değil, bir gün. Hatta yarım gün. Tamam be tamam, yarım gün. Gideyim, o evden alayım Duru'yu, döneyim. Yehu. Evet. Huhu.